İnşallah.
Yani ben çok heyecanlıyım. Çok eskiden çalışmıştım Ajda'yla. Çok da seviyorum. Bayağı bir sene oldu. İlk defa canlı izleyeceğim. Yani benim için özel bir insandır kendisi.
Harbiye'de bu sene ilk defa geliyorsunuz galiba.
Evet.
Efendim siz nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyim, sağ olun. Heyecanlıyım Ajda Hanım'ı dinleyeceğim için. Yıllar önce izlemiştim. Bayağı çok sene oldu, yani 10 yıl oldu galiba. O yüzden çok heyecanlıyım.
Var mı favori parçalarınız?
Her ikiniz.
Efendim?
Ajda Hanım'dan var mı favori parçalarınız?
Oo, çok var ya. O kadar çok var ki.
Çok.
Çok var. Gelirken yolda da dinledik bayıla bayıla.
Evet.
Çok var.
Ajda Hanım birazdan sahne alacak. Neler söylemek istersiniz?
Her zamanki gibi büyük hayranımdır. İzleyeceğiz onu.
Efendim siz nasılsınız? Keyifler nasıl? Sağlık durumunuz nasıl oldu? Biraz daha iyiye gidiyor mu?
Hamdü senalar olsun, tedavideyim. İnşallah her şey iyi olacak. İnşallah. Çok sevdiklerimi gördüm. Çok mutluyum. Karı kocayı çok severim.
Biz de öyle. Biz de öyle. Gerçekten öyle.
<laughs> Onlar da çok severler beni.
Biz de çok seviyoruz sizi efendim. İyi seyirler diliyoruz.
Aynen.
Vallahi bu akşam işte geldik buraya Ajda Hanım'ı seyretmek için. Bir efsane. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Güzel bir akşam Ajda Hanım sahne alacak. Neler söylemek istersiniz?
Ona hayranım. Milyonlarca hayranı gibi ben de onun bir hayranıyım. Çok sevgili arkadaşım. Gelmiş geçmiş en büyük ses sanatçısı bence ülkemizde. Sahne sanatçısı. Onu seyretmek çok büyük bir zevk, çok büyük bir haz. Ben de kaçırmak <laughs> istemedim açıkçası.
En sevdiğiniz parçası hangisidir?
Ben hepsini seviyorum. <laughs>
Özellikle favoriniz var mıdır?
Hiçbirini ayırt etmiyorum çünkü hepsini birbirinden güzel söylüyor. Onun için
Bu akşam da yalnız gelmediniz.
evet. Aslında Aslışah hatırlattı bana. Anne, anneanne senin çok sevdiğin arkadaşının konseri var. Sana eşlik edebilirim eğer düşünürsen. Ay yaşasın dedim ben de.
İki mutlu bir arada yaşıyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.
Ben size teşekkür ederim, size de.
Bu şarkı.
İstanbul, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkürler değerli alkışlarınız için. Yine bir Harbiye konserinde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum tabii ki. Bu gece inanıyorum ki hep birlikte şarkılar söyleyeceğiz, güzel zaman geçireceğiz umuyorum. Çok da mutlu edersiniz beni. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bu gece bizleri yalnız bırakmayan sevgili dostlarıma teşekkürler etmek istiyorum. Burada sevgili başta Bergüzar Korel ve Halit Ergenç, çok teşekkürler ediyorum. Sevgili Şehrazat, sevgili Nur Yerlitaş gitti herhalde. Çok teşekkürler ediyorum. Sevgili Demet Sabancı, Nimet Çubukçu, çok teşekkürler ediyorum bizleri yalnız bırakmadığınız için. Sevgili Pervin Ersoy, sevgili Saba Tümer, sevgili Emine Özilhan, sevgili Semra Tümay, sevgili arkadaşım, Ses Dergisi'nden beraber arkadaşım. Sözüm var, geleceğim senin programına illaki biliyorsun onu. Da hani koşuşmaktan fırsat bulamadığım için sevgili Hülya Koçyiğit çok teşekkürler ediyorum. Sevgili Erkan Özerman, yılların duayeni, sevgili İsmail Akkaya.